Burayı biliyorum. Dejavu.
Adamsın be. Şu anda ciddi anlamda bir hasarımız var. Somayla tekte dokuz bastık. Zehir gelecek mi? Krenamız düştü hatta. Boss'umuzla vedalaşalım. Hop.
Ya dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir diye temennimizi edelim. Yani bir önceki videomuzdan sonra moralimizi biraz toparlamamız zaman aldı ama gerçekten bugün e, benim adıma saygıdeğer sevdiğim bir kardeşim var. Şu anda kendisi de sesli arkadaşlar. Kendisini sizler Sert Kasan ismiyle biliyorsunuz. Gene gitmiş Sert Buffy diye bir hesap açmış ya. Arkadaş şu sert olayından bir kurtul artık ya. Mert şu an sesli. Mert nasılsın? Ee, en son oyunda beraber olmayalı.
İyiyim Fehmi, teşekkür ederim. Uzun zaman oldu. Oyunda tanışmıştık zaten seninle. Bana çok yardım dokunmuştu zamanda. Böyle bir senin videoları izlerken eski anılar canlandı gözümde. Dedim geri bir başlayayım. Özlediğimi fark ettim. Tekrardan bir işte e, sert ismimizle geri dönüş yapayım dedim.
Ee, Mert arkadaşlar benim Instagram'da en son durumu görmüş. Ben zaten story atmıştım. Beni takip eden arkadaşlar bilir. Ben de gördüğü gibi adam direkt indirmiş oyunu. Ara ara da benim videoları zaten izliyor. Ki bu arada biz kendisiyle oyundan tanıştık. İstanbul'da dahi buluştuk, takıldık. Yani gerçekten ya oyunun bana kazandırmış olduğu sayılı kişilerden diyebilirim. E, Mert'e de buradan çok çok teşekkür ederiz. Şimdi ikinci köye geldik Mert'le beraber. Burada hesabını en azından bir otuz levele sürükleyelim. Ardından ikinci köy eventlerine falan katılırız diye planlıyorum. Hatta işte eventte sen ne kadar kastın ha işi, şey Efsun nesnesini arttırması vesaire tarzında sesli sohbet çıtırdan ilerlemeyi falan planlıyorum. Bu konu hakkındaki yorumlarınızı ve görüşlerinizi altta da belirtebilirsiniz. Uzatmayalım. Biz bir, bir on beş yirmi falan ara ara gösteririm herhalde sizlere. Haydi videomuza geçelim. Herkese keyifli seyirler.
Mertcan gezdiriyor slotları. Metne gel, gelip bana dalmasınlar diye. Çok güzel bir şey yaptı. Metni patlattık zaten. Ne çıkarsa Mertcan'a vereceğim. Yeni başlamış oyunu. Öldük ya ulan. Ulan Mertcan kaç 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 kaç. Bakalım Metin'den ne atacak. Hele şükür patlattık Metni. Abi fasulye düştü. Süper be. İlk fasulyemizi aldık. Fasulye bana veriyor ama kabul etmeyeceğim. Ya buradan kardeşime cidden hani bir faydamız dokunsun diye kestik. Şöyle otuz M'ye satsın kardeşimiz.
Arkadaşlar biz kırmızıların ikinci köyüne geldik. Burada kasma kararı aldık. Çünkü kırmızıların bölgesi bayağı bir var arkadaşlar ve slot bakımından da bayağı burası bereketli gibi duruyor. Ben genelde burada kasıyorum hesaplarımı. Mert'i de buraya getirdim. Hem sohbet muhabbet tarzında ilerleyelim. Hem de burada seri seri kasarız gibi düşünüyorum açıkçası. Şu anda da gördüğünüz gibi dört level oldu. beş level oluyor. Bir yandan da E T B düşerse tabii hayır demeyiz. Eldivenimi falan taktım.
Oh, akıyor maşallah.
<laughs> Mert nasıl gidiyor abi? Nasıl güzel kasılıyor musun?
Güzel kasıyorum valla. Eline koluna sağlık.
Kanka e, nasıl gidiyor psikologluk? Bu arada Mert psikolog arkadaşlar. En son okul falan okuyordu Kıbrıs'ta. E, şu an durum ne şekilde kankam yani? Ne yapıyorsun? Neler gidiyor? Hayat nasıl gidiyor?
Kankam tekrar Kıbrıs'a döndüm ben. Ee, yüksek lisans yapmak için klinik psikoloji. Yüksek lisans yapmaya. Ee, akademide kalmayı düşünüyorum diye. İşte bu biter bitmez tez süreci bittikten sonra tekrardan bir doktora sürecine başlayacağım. İşte bir yandan da böyle kafa dağıtmaya. Ee, en çok zaten seninle beraber giriyorum biliyorsun. Bunun öncesinde e, Çarmar'da bir sert kasanla tanışmıştık. Ondan sonra bir bıraktım. Girersen bir seninle beraber girmeye işte böyle. Dedim videolarını yeni video atmışsın. Gene izleyeyim dedim kardeşim ne yapıyor ne diyor diye. Bir canım çekti çıtırından hani böyle bir görünce de. Ee, sondaki olay çok hoşuma gitmedi.
Adamı zorla adamı zorla oyuna başlattık arkadaşlar. Yani adam doktora yapıyor. Psikolog bir adam. Bizim gibi e, saçma sapan işlerle uğraşan bir tip de değil. Ama adamı bir şekilde oyuna entegre ediyoruz yani arkadaşlar. Kaçarı yok. <laughs> Gördüğünüz gibi yani psikolog da olsan Metin ikiyi oynarsın abi. Metin ikinin böyle bir olayı var. İnşallah ilerleyen süreçte e, Mert'in işi çıkmazsa arkadaşlar boss mos döneceğiz. Böyle eventlere falan beraber katılacağız sohbet muhabbet tarzında. Sizin de yine bizlerden beklediğiniz şunu bunu yaparsanız daha güzel olur dediğiniz bir durum varsa tabi altta da belirtebilirsiniz. Uzatmayalım. Bir otuza atalım kardeşimizi, ardından tekrar birlikteyiz. Arkadaşlar <laughs> arkadaşlar yere G B'ye düştü, kayıt alacaktım.
Heyecandan.
Mert heyecandan grupta izliyor bastı ya, bana geldi abi G B'ye. <laughs> Lan diyorum o nasıl geliyor bana diyorum bir an. Neyse uzatmayalım, şöyle bir bakalım inşallah Mert'in şansına sekiz beş gelmiş. Bak ortaya, ortalamaya patlasa bence bir otuz ikisi vardı gibi duruyor. Mert şanslı bir de, biz ilk video çektiğimizde çok iyi hatırlıyorum. Onunla biz gölge metni kesmiştik ki gölge metninden yani ejder fasulyesi çok zor atar arkadaşlar. Diğer metinlere kıyasla, çünkü ilk kırk beşte başlıyor biliyorsunuz fasulye atmaya. Abi adamla kestiğimiz birinci metin mi ikinci metin mi ne, <laughs> direkt zaten fasulye almıştık. O konuda yani bayağı şanslı. Farmları veren inşallah ileride beraber yaparsak e, Mert'in şansından da oradan payımızı alacağız gibi duruyor yani. <laughs> Arkadaşlar bir tane de küre düşürdük şöyle. Yabani uşak. Bir tane de yerden dızlamıştım abi. iki tane oldu.
Demin bir okçu kardeşimiz otava bırakmış. Onunkisi de burada. İki tane oldu. Bayağı da bir on beş yirmi M hiç yoktan piyasası vardır. Güzel ya vallahi. Aha dolunay kılıcı düştü. Kaydı hiç bölmeden. Hadi oğlum be. Bunu bence hiç bakmadan Mert'e atsak Mert baksa abi. Şöyle ben izleyiciler gördü mü bilmiyorum ama ben görmedim abi şu an.
Ha.
Ka- kaç ortalama aga?
Söyleyeyim mi? <laughs> Üç.
Ya oğlum ya.
Oğlum sakin ol lan.
Arkadaşlar deminden beridir V S'lik doluyla kasıyormuşuz. Yançar'dan almayı da unutmuşum otuz yedi ortalamalı doluyu. Gene iyi kesiyoruz vallahi ya beceri doluyla. Arkadaşlar bir dolunay kılıcı daha düştü. Ee, bunu hadi al bakayım, hadi al. Mert alsın gene ama bize gelecek bu dolunay gene. Buradan bakacağız. Şöyle hadi inşallah bir otuz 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 beş üstü gelsin hocam.
Ya vallahi sıkıldım ya.
Böyle bir şey yapma.
Evet arkadaşlar Fındık Reis'i getirdik gene.
Merhabalar.
<laughs> Fındık Reis kapıya vuruyor abi. Zorla içeri giriyor adam resmen. Ee, bir önceki videodan fındık mındık mevzusundan dolayı bundan sonra Fındık Reis diyoruz.
Hey.
Bizim Mert de Fındık Reis diyor buna. Mert de konuşuyorlardı az önce. Mert'e bir şeyler anlatıyor ama Mert de anlamıyor, ben de anlamıyorum. Bir konuşun bakayım Mert abi nasılsın de.
Yeni bir keşfettik. Asap.
Hey.
Ben kankanın kankasıyım ha.
Kaka bana kaka. Hey baba bana bak.
Ben, ben
Alalım. Aa, düştü ya.
tamam olalım.
Alalım bak. Bakamıyorum abi. Yok.
Şu an slotları kesiyorum ya ben.
Düştü ya. Ben de bakamıyorum önce.
Bap bap yapıyorsun diyor. Slotlara vuruyorsun diyor şu an. Onun anlattığı şekilde bak.
Bir Allah düştü.
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bu grupla beraber otuz oluyor olması lazım Mert Reis'imiz. Buradan da <laughs> bütün psikologlara selam olsun.
doksan dokuz nokta yirmi beş.
Evet sonunda şöyle de Mert Reis'i otuzu tamamladık arkadaşlar.
Aa,
Hayırlı ve de uğurlu olsun. Adam e, sırf ben kayıt alıyorum diye farklı bir odaya geldi. Muhtemelen <laughs> arkadaşları e, trip mirip atacaklar. Yani adamı da deşifre ettik buradan. Kardeşimizin vallahi bizi kırmadı.
olsun. Sen.
Gerçi oyuna girmiş. Bir, bizim için girdi. Biz de onu kasalım dedik. Bir kıyak yapalım dedik kendisine. Grubu da artık şöyle bozalım. Artık bundan sonra eventlerde görüşeceğiz muhtemelen kendisiyle. Fazla da uzatmayalım arkadaşlar. Mert'e, Mert söylemek istediğin bir şey var mı buradan takipçilerimize?
Ee, seni çok özlemişim öncelikle. Videolardan hep e, takip ediyordum sürekli. Umarım daha güzel içerikleri de devamını yaparız birlikte. Takipçilerine de selam olsun. Abone olmayı unutmasınlar sana.
Aynen öyle. Arkadaşlar harbiden like'lar düştü. Like'larınızı, yorumunuzu esirgemeyin. üç tane de yabani uşak küresi elde ettik. Bir tane de kayıt dışı on beş elli şurada olması lazım. G B'ye düştü. Ortalamalardan yana pek bir şansımız yoktu. Ama üç tane de küre okeydir abi. Şimdi bu düşürdüğümüz G B'ler, dolunay kılıçları falan var. Bunları bir basalım.
Belki bir şansımıza dokuz elde ederiz ama çok düşük bir oran tabii normal demircide özellikle. Arkadaşlar dolunayların ikisi de daha artı bir artı iki olmadan yandı. Bunları da artı beşe kadar getirdim. İkisi de artı beş, biri artı altı oldu. Güzel lan. Lan bir tane dokuz alacağız mı yoksa? Bence <laughs> bizi ümitlendirip son dakika yakacakmış gibi bir izlenime kapıldım. sekiz mi yaptık abi? Oğlum bunu ver bari. Evet, tahmin ediyordum bu tarz bir senaryo olacağını. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu burada noktalayalım. Her zaman gibi demirci bizi şaşırtmadı tabii ki. Son dakika yaktı itemi. Çıkarken destek amaçlı like ve abonenizi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.